Şimdi Zelenski İstanbul'a geldi ve Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Aslında dediğim gibi Trump'ın özel temsilcisi Witkoff ile bir görüşme yapması da planlanıyordu. Söylenmişti bu. Ama bu görüşme iptal oldu. Erdoğan-Zelenski görüşmesi sırasında Rusya'da bir gazete ABD planını sızdırıldı şeklinde bir haber yaptı. Sonrasında anladığım kadarıyla ABD'de basında bu sızdırılmayı kabul etti. Yani o planın gerçekten ABD planı olduğunu da kabul etti diyebiliriz. Bu ABD planında da Ukrayna'ya ciddi tavizler var, yani toprak vermeden, ekonomik farklı şeylerden, askeri müdahalelerden birçok taviz içeriyor Ukrayna'ya yönelik. <clears throat> Diğer bir konu da aynı bunun bağlamında incelemek istiyorum aslında. Türkiye ile Rusya arasında da ufaktan bir gerilim var gibi hissettiriliyor. Değişik noktalarda bu gerilimi de soracağım ama genel olarak Ukrayna-Rusya savaşı içerisinde bu gündemde biz demiştik ki ABD aslında bu savaşı sürdürmeyi niyetinde. Çünkü bu savaşın devam etmesi ABD'ye bir zarar vermiyor. Hatta bu savaşın devam etmesini kendi lehine kullanabiliyor zaman zaman. Gerek Avrupa'ya yönelik, gerek Rusya'ya, gerek Çin'e yönelik hamlelerinde aslında bu onun için bir araç oluyor diyebiliriz. Demiştik bu yorumu. Sizce bu değerlendirme hala geçerli mi? Rusya-Ukrayna, Türkiye-Rusya arasında bir gerilim olduğu söyleniyor demiştim. Bu sizce var mı gerçekten? Sebebi nedir? Ve genel olarak Ukrayna-Rusya savaşının gidişatı hakkında neler söylersiniz? Buyurun hocam.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Değişim TV'nin değerli izleyicilerine hayırlı akşamlar diliyorum. Yusuf Hocam, öncelikle Zelenski'nin Erdoğan'la görüşmesiyle başlayalım. Ondan sonra Türkiye-Rusya gerilimi ve Rusya-Ukrayna savaşının sürdürülebilirliği ve beraberinde ABD tarafından açıklandığı söylenen, sızdırılan 28 maddelik plan hakkında da bir değerlendirme yapalım inşallah. Çarşamba günü Zelenski Ankara'ya gelerek Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi. İkili bir görüşme. Orada ikisinin yaptığı açıklamalar var. Kısaca sürecin ne anlam ifade ettiğini, görüşmenin kastıyla alakalı bir takım veriler var bu görüşmede. Erdoğan Zelenski ile görüşmesinden sonra yaptığı açıklamada Türkiye'nin Ukrayna'nın yeniden inşa sürecine dahil olmak istediğini, Türk şirketlerinin oradaki varlığının devam etme isteğini bir vurguladı. İkinci olarak İstanbul sürecinin devam etmesi gerektiğini söyledi. Malumunuz İstanbul süreci Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan kısa bir süre sonra 2022 yılında Rusya ile Ukrayna heyetleri arasında bir barış görüşmesi gerçekleşmişti. Daha sonra Ukrayna anlaşmayı son anda imzalamaktan vazgeçmişti. Fakat Türkiye'nin girişimiyle burada esir değişimi takası gerçekleşti ve hemen arkasından Tahıl Koridoru Anlaşması da Türkiye'nin öncülüğünde imzalandı. Dolayısıyla Türkiye'nin burada bir ara buluculuk rolü, yani diplomatik profilini güçlendirme çabası, sadece bölgesel değil küresel meselelerde de bir arabulucu olma azmini gösteren bir tabloydu bu.
Ve bunu da devam ettirmek istiyor aslında yani.
Evet, Erdoğan da bu şeyin meyvelerini toplayabilmek için, yani Türkiye açısından bunu bir kazanıma çevirmek için bu böyle yaklaşıyor meseleye.
Evet.
O yüzden bu sürece vurgu yaptı. Ama en önemlisi üçüncü cümlesi, bu sürece mutlaka Amerika'nın da dahil olması gerektiğini söyledi.
Evet, kritik cümlelerden biri o.
Evet, bu kritik cümle. Yani aslında şunu söylüyor: biz karar alıcı değiliz. Biz sadece inisiyatiflerin geliştirilmesi için ikna süreçlerinde rol alan bir yumuşak güç olarak, bir arabulucu olarak ki hiç kimse kendi başına bir arabulucu olmaz.
Hı hı.
Mutlaka ortada bir plan vardır. O planın arabuluculuğunu yapar.
Evet.
İşte bu planı hazırlayanların arabuluculuğu. Burada da tabii ki ABD devreye giriyor. Erdoğan aynı zamanda Rusya'ya da görüşebileceklerini tekrardan söyledi.
Evet.
Yani bu pozisyonun gereği olarak.
Ortam hazırlamak istiyor ve bu rolünü de devam ettirmek istiyor diyebiliriz Türkiye.
Evet. İstiyor. Türkiye açısından, Ukrayna-Türkiye ilişkileri açısından ekonomi ve meselenin nihayete çözüme kavuşması açısından da arabuluculuk rolü.
Hı hı. Evet.
Türkiye'nin buradaki pozisyonu. Ukrayna'nın pozisyonu ise Zelenski'de Türkiye'nin diplomatik arabuluculuk gücüne güveniyoruz ve Rusya tarafından anlaşılmasına güveniyoruz diyor. Aslında Ukrayna'da Türkiye'nin bu pozisyonundan faydalar elde edebileceğini, yani Amerika ile belki oturmak, konuşmak, her şeyi sürekli planlamak zor.
Hı hı.
Önden bir Türkiye ile görüşme yapmak, daha sonra Trump'la görüşmek.
Evet.
Hani şöyle düşünelim, bazı zirveler düzenlenir. Bu zirvelerde liderler görüşme yapmadan önce bazı kurmaylar, Dışişleri Bakanları, işte istihbarat teşkilatları vesaire konuyla ilgili bürokratlar, diplomatlar ön görüşmeler hazırlarlar.
Hı hı.
Bir ikna süreci gerçekleşir veya tarafların talepleri dinlenir, masaya yatırılır. Ondan sonra bu karar alıcılara götürülür. Şu anda Türkiye'nin pozisyonu bu.
Evet.
Ukrayna, Zelenski de Erdoğan'dan aslında bunu dinlemeye geldi. Zaten şeye geçeyim. Eş zamanlı olarak 28 maddelik plan sızdırıldı.
Evet.
Bu plan önce Peskov tarafından yalanlandı. Tam da Ukrayna, Zelenski Ankara'ya geldiği esnada eş zamanlı olarak sızdırıldı. Zaten Witkoff'la bir görüşmesi olacaktı Zelenski'nin.
Evet.
Bu iptal edildi. Muhtemelen bunun iptal edilme sebebi de böyle bir aşağılayıcı planla Ukrayna'nın en azından yansıtıldığı kadarıyla yüzleşmek istememesi, buna hazır olmaması.
Hı hı.
O yüzden Witkoff'la görüşmeyi ertelemesi. Fakat dün gece bir açıklama yayınlandı Beyaz Saray Sözcüsü tarafından. Söz konusu sızdırıldığı iddia edilen planın gerçek olduğu ve bu planın Trump tarafından onaylandığı söylendi ve aynı zamanda bu planın resmi olarak Zelenski'ye ulaştırıldığı söylendi.
Evet. Zelenski de yani saatler öncesinde halkına seslendi. Hatta bu plana da işaret etti. Yani bizden çok önemli bir plan isteyecekler, bir karar vermemizi isteyecekler diye sesleniyor halkına. Bir tarafta çok önemli bir müttefikimizi kaybetmek var. Bir tarafta da çok zorlu bir süreç var. Çok sert bir kış geçecek tarzında bir açıklama yaptı. Aslında yani plana sıcak baktığını da belki göz kırpabiliyor ama bazı değişiklikleri ya da bazı isteklerin bulunduğunu da belirtiyor olabilir bu açıklamalarıyla da diyebiliriz, değil mi?
Evet, işte bu plan aslında bilinen bir plandı.
Hı hı.
Hatta Türkiye'nin ve Katar'ın bu planın geliştirilmesinde önemli bir rol oynadığını yazdılar. Aynı zamanda bu planla alakalı.
Evet.
Dolayısıyla ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Plandan haberi olan Erdoğan'ın daha öncesinden hatta bu Umerov'la, yani Ukraynalı Bakan Umerov'la Hakan Fidan'ın geçen hafta yine bir görüşmesi olmuştu.
Hı hı. Evet.
Bu planın hazırlık sürecinde onunla da görüşüldü, onunla da istişare edildi. Aslında arka planda bir çalışma yapılmış.
Evet, evet.
Bunu Zelenski'ye anlatma, ikna etme süreci bir nevi Türkiye'den başladı diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Bu planın mimarı da Amerika ve planın gerçek olduğu açıklandı.
Kesinlikle.
Planda tabii Ukrayna aleyhine çok ciddi tavizler var. Yani madde madde bunlar sıralanmış ama ben hani önemli olan birkaç tanesini söyleyeyim. Mesela Ukrayna ordusunun askeri gücünün yarı yarıya azaltılacağı, Ukrayna'nın kesinlikle NATO'ya üye olamayacağı, Ukrayna'nın Rusya'nın derinliklerine saldırı düzenleyebileceği silahlardan ve Batı yardımını artık alamayacağı, ABD desteğinin azaltılacağı, Donbas bölgesinin ve Kırım'ın resmi anlamda Rusya'ya verileceği, Amerika'nın ve Avrupa'nın bunu tanıyacağı fakat Ukrayna'dan bunu tanımak istemeyeceği, karşılığında Rusya'dan Ukrayna'ya saldırmazlık güvencesinin verilmesi isteniyor. Aslında bakıldığında eğer doğruysa, eğer bu Rusya'yı masaya çekmek için Amerika tarafından şişirilmiş yönüyle sızdırılan bir plan değilse, tam anlamıyla böyleyse gerçekten de başka türlü düşünmemiz gerekir.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi önceki programlarda bu savaşın sürdürülmesinin Amerika açısından yani gerekli olduğunu ya da işte faydalı olduğunu söylemiştik ama görünen o ki konjonktür ciddi manada değişti.
Menfaatini. Hı hı. Hı hı.
Şundan dolayı değişti. Rusya sonuçta öyle ya da böyle ne kadar baskı altına alınırsa alınsın, ne kadar yaptırıma maruz kalırsa kalınsın cephede Ukrayna karşısında gerilemiyor.
Evet.
Topraklarını yani işgal altında tuttuğu toprakları korumayı başarabiliyor. Bir şekilde el altından Hindistan'a, Çin'e petrol satmaya devam edebiliyor. Yani ekonomisini savaş ekonomisine çevirdi, sanayisini askeri sanayiye çevirdi. Evet, büyük zarar gördü.
Evet.
Fakat Rusya büyük bir ülke. Asker güç sayısı, asker temini problemi yaşamıyor. Aynı zamanda
Yani Rusya da devam ettirebilir bu savaşı aslında.
evet, zarar ede ede de olsa devam ettirebilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dediğim gibi yani Putin'in içeride ciddi bir muhalifi olmadığı için içeride böyle isyankar bir ses ortaya çıkması söz konusu değil.
Evet.
Aynı zamanda üretim kabiliyetini koruyabilen bir ülke, yeraltı kaynaklarına sahip olduğu için para elde edebilen bir ülke velhasıl.
Evet.
Dolayısıyla Rusya evet zayıflatıldı. Fakat bundan daha fazla zayıflatılamaz gibi bir manzara ortaya çıktı. Diğer taraftan Avrupa'nın ve Amerika'nın Ukrayna'yı sürekli finanse etme, sürekli askeri ve ekonomik yardım yapma şeyi de zorlaştı.
Evet.
Bunu da evet, ciddi bir maliyet oluştu.
Maliyet oluşturuyor, ciddi bir maliyet.
Özellikle Avrupa'da ciddi bir maliyet oluşturuyor. Amerika bunu da gözetiyor. Sonra savaşın hedefleri açısından baktığımızda Amerika aslında Rusya'nın tamamıyla zayıflamasını da istemez. Çünkü o zaman Avrupa'ya tehdit olmaktan çıkarsa Avrupa'yı kendi kanatları altında toplayamaz. Toplamda şunu söyleyelim. Amerika Rusya'yı bir noktada zayıflattı ve yaptırımlarla, binlerce yaptırımla şu anda baskı altında tutmaya devam ediyor. İkincisi Avrupa'yı tam istediği noktaya getirdi. NATO'yu genişletti. Enerji ihtiyacını Avrupa'nın ABD tarafından fazla fiyatla karşılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra Rusya'yı Çin'den uzaklaştırdı bakıldığında.
Hı hı.
Yani elde edebileceği şeyleri elde etti. Dolayısıyla bu haliyle savaşın durdurulması Amerika'ya şunları kazandıracak. Muhtemelen böyle düşünüyor Amerika bu plan. Çünkü tavizi Ukrayna veriyor.
Hı hı.
Rusya'ya önemli kazanımlar elde ediliyor buradan.
Evet.
Veriliyor daha doğrusu. Bundan sonra Amerika Çin'e karşı siyasetinde Rusya'yı yanına almak için böyle bir siyaset izliyor. Nasıl ki Rusya'ya karşı Avrupa'yı yanına alarak Rusya'yı zayıflattıysa, şimdi de Rusya'yı yanına alarak hem Avrupa'yı zayıf durumda tutmak hem de Çin'le mücadelesinde Rusya'yı kullanmak.
Hı hı.
Bu şu anlama gelmiyor. Bu anlaşma tamamlanacak, ondan sonra her şey güllük gülistanlık olacak anlamına gelmiyor.
Ya da sağlam bir müttefik olacaklar diye bir şey de yok.
Sağlam bir müttefik olacak anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Aksine şu anlama geliyor. Amerika bu ateşkes tamamlandıktan sonra yine yaptırım kartını kullanarak her bir yaptırımı kaldırma karşılığında Rusya'dan tavizler isteyecek.
Hı hı.
Özellikle Çin'e karşı mücadelesinde.
Hı hı.
Diğer taraftan Trump açısından da çok kısa onu da söyleyeyim. Gazze planını Birleşmiş Milletler'e kabul ettirmesinden sonra oradan da bir başarıya dönük bir ilham aldığı için Trump bunu da aynı şekilde uygulayacak.
Evet.
Bir de savaşların devam etmesi demek dünyanın stresinin, enerji problemlerinin, ekonomik krizlerinin devam etmesi demek.
Hı hı.
Bu Amerika için de bir problem. Sürekli yönetmesi gereken yeni sorunlar ortaya çıkıyor. O yüzden bunu bu şekilde Amerika nihayete erdirmek istiyor olabilir.
Hı hı.
Son değinmediğim şu kaldı.
Türkiye ile Rusya.
Türkiye ve Rusya. Aslında Türkiye ile Rusya arasında normalde açıktan açığa görünen bir gerilim yok.
Evet.
Ama bir gerilim var mı? İçten içe bir kindarlık var mı? Özellikle Rusya'nın Türkiye'ye karşı. Türkiye'nin çok fazla yok çünkü Türkiye genelde proje bazlı ilerliyor.
Hı hı.
Konjonktüre göre hareket ediyor.
Evet.
Kendi ideolojisi yok. Kendi gerçekten hayati çıkarlarını yürütemiyor. Böyle bir şeyde değil maalesef, keşke olsaydı.
Hı hı.
Azerbaycan sahası, Kafkasya sahasında özellikle Amerika ile işbirliği yaparak Rusya'yı oradan kovması, Ermenistan'dan kovması, Ermenistan'ı tekrar Amerika'nın kucağına itmesi ve Azerbaycan'ı da Rus nüfuzundan kurtarması ve Amerika'nın orada bir koridor, Trump anlaşması bir koridor oluşmasından dolayı büyük öfkeli.
Evet.
Çünkü orası bahçesi, hinterlandı Rusya'nın.
Evet.
Türkiye burada onu rahatsız eden işler yaptı.
Ciddi bir güç kaybetti aslında orada. Evet.
Suriye'de aynı şekilde Suriye'deki nüfuzunu Türkiye Rusya'nın baltalamak için bir sürü yani karşılıklı anlaşmazlıklar oldu. Hatta 33 asker vuruldu Rusya tarafından vesaire. Bir de Ukrayna meselesinde de Bayraktar SİHA'lar Ukrayna'ya veriliyor. Aslında Rusya'yı da dengeliyor Türkiye. Rusya onu yakından izliyor ama Ukrayna'ya dönük bir, Ukrayna'yı destekleyen bir siyaseti var. Batı bloğunda yer alması nedeniyle.
Evet.
Tüm bunları şununla nihayete erdirelim. Müsaadenizle Yusuf Hocam.
Tabii ki buyurun.
Sonuçta biz buradan Müslümanlar olarak şu çıkarımı yapmak durumundayız. Kafirlerin kendi aralarındaki savaşlar, çatışmalar aslında bizler için bir fırsattır. Eğer Türkiye İslam'ı tatbik etmiş olsaydı, İslam ideolojisini siyasetinin esası haline getirmiş olsaydı, İslam risaletini yaymak ve güçlenmek, Müslümanları birleştirmek gibi yüce bir hedef dahilinde siyaset yapsaydı ki bu dinamiklere sahiptir Türkiye Allah'ın izniyle.
Hı hı.
O zaman bu fırsatı değerlendirdi. Avrupa'nın zayıflamış olduğu, Rusya'nın zayıflamış olduğu, Çin'le Rusya'nın birbirinden ayrılmış olduğu, ABD'nin borç sarmalında krizleri yönetmekle uğraştığı bir ortamda, evet, Türkiye halklar nezdinde Batı ideolojisinin meşruiyetini kaybettiği bir ortamda bu fırsatı değerlendirebilirdi ve bir hakim güç olarak, bir büyük güç olarak sahneye çıkabilirdi.
Meşruiyetini de kaybetmeye başladı bir ortamda.
İşte bu siyaset böyle yapıldığı takdirde hani hep şu söylenir ya, biz güçsüzüz, biz bir şey yapamıyoruz. İşte fırsatlar var. Yeter ki biz onları değerlendirmesini bilelim.
Kesinlikle. Ve yani Türkiye'nin pozisyonu da burada çok kritik gerçekten. Hem jeopolitik olarak hem siyasi olarak Avrupa ile Asya arasında bulunması, yani zengin kaynaklara sahip olması, savunma sanayisinde yaptığı atılımlar tam aslında bu şeye, potansiyele sahip ama o potansiyeli işte aslında kinetik enerjiye, yani hayata geçirmeye yönelik bir tane eksik var. O da ideolojik bir devlet şekli diyebiliriz.
Bir ideoloji, evet.
Allah razı olsun Muhammed Emin Hocam.
Cümlemize hocam.